Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte <clears throat> eFootball iki bin yirmi iki Dünya Kupası oynuyoruz. Benim takımım böyle. Bunu yeni almıştım. Mbappe'miz var tabii ki arkadaşlar. Ee, De Gea'mız var. Şey de böyle. Kalecim şey giderse diye şey yaptım. De Gea koydum çünkü daha iyi. <coughs> Hemen maça gidiyoruz. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar bakalım kimlerle oynayacağız. Benim takımı yine böyle göstereyim. Ee, ama bir dakika. Arkadaşlar ben bugün maç geçmiş işte. Hmm, bir gün şey yendim. Polonya. Ee, böyle de bir de arkadaşlar yarın arkadaşımla e-futbol oynayacağız. Siz de görebileceğiniz. Maça gidiyoruz burada. Arkadaşlar bu anda video siz de ne olur söyleyin. Ee, nasıl şey Hollanda nasıl e, arkadaşlık ediniyor? Ee, Ahmet arkadaşım bana hep demiyor ama şimdi diyecek. Yani yarın diyecek. Yarın okulumuz var. Benim okulum var. Etütte kalacağım için telefon götüreceğim annemden izinle. Karşı takımda Van Dijk olabilir ama bizde ne var? Mbappe, Fernandes, Hakimi arkadaşlar yeni, yeni aldım. E, Elif Elmas, Dega, oğlum Dega. Arkadaşlar Dega şey yaptım. E, e, ne yaptım? Kaptan yaptım. Neden? Çünkü e, eskiden şey Manchester United'da kaptanmış. Şimdi başlayalım omuzdan. <coughs> Ama direkt Van Dijk mı aldı lan topu? Oha. Arkadaşlar benim yorumlara bana arkadaşlar bugün kustum nedense. Okuldayım da. Kylian Mbappe nerede? Oha. Hocam ayıp oluyor. Mbappe nerede? Aa, ayıp oluyor hocam, yemin ederim. Ya hocam nerede? Mbappe kaçtı. He buradaymış, gördüm. dört numara. Arkadaşlar dört numara Mbappe. Bakın Mbappe. Lan golü mü yedik beyler? Beyler. Hakan. Oğlum gol yedik. Güzel Hakan Çalhanoğlu verdi. Şimdi Fernandes, Bruno. Siz bir şey beceremiyorsunuz mu beyler ya? Tamam bir şey demiyorum. Allah. Tamam bir şey demiyorum. Dedim ya iyi oynuyor. <coughs> Orada galiba birini gördüm. Galiba. Aynen gö- görmemişim. Görmemişim gerçekten.
Bender verdi. Şimdi Fernandes de güzel pas. Hemencik şey olsun. Topumuzu burada mı? Tamam. Mbappe geliyor. Kimmich onu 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 alır. Hop. Hiçbir şey yok hocam. Hakan Çalhanoğlu verdi pasını. Ben ver. Arabası verseydim gol olurdu. Bak oğlum bana ne oldu? Bir dakika. Bana bir gün ne oldu? Eskiden iyi oynuyordum. Bugün biraz kötü olmaya başladım. Arkadaşlar Ahmet arkadaşım. Onu yenerim. Yüzde yüz arkadaşlar. Tabii ki e, olmuş. Hayır. Helal lan. Helal lan. Dedi ki Dega'ya kardeşim. Oy. Roja da atacaktı. Delight. Dan alırım topu. Fernandes. Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe geliyor. Kylian Mbappe. Mbappe. Ne? Ne? Tamam bir şey demiyorum. Tamam. Tamam öyle olsun. Hmm. Arkadaşlar like atmayı, bildirim açmayı ve zil çalmayı unutmayın. Bildirim işte zil de. Şut. Şut. Kendi arka... Gel lan buraya. Oğlum Mbappe kırmızı kart almasın. Lan ne oluyor? Oğlum bir gün bana ne oldu lan? Yemin ederim ben yarın yarın Ahmet'le oynarsam yandım. Hakan verdi şimdi. Fernandes'ten güzel pas. Şimdi verdi pas. Oraya mı ben verdim kardeşim? Siz oyunu mu bilmiyorsunuz ya? Aga Messi, Messi diyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte e, bir gün Neymar çıkartacağım. Ve top açılımı yapacağım. <coughs> E, oradan David Beckham çıkar. Beckham. Ne oluyor lan? Beckham çıkartacağız. Beckham mıydı? Neydi? Şimdi Ben Yedder. Şut ve gol. Gol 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 gol. Oo Emirhan. Oo Emirhan. Arkadaşlar film bakıyor, film bakıyorum da oradan da bakıyorum, telefondan da bakıyorum.
Ama sesi gelmiyor. Kapattım çünkü siz beni dinleyin diye. Hadi bakalım. bir sıfır. Van Dijk. Direkt kaptırdık lan. Kardeş Mbappe ile gol atmak istiyorum ya ben. Mbappe. Neredesin? Lan ne oluyor? Oğlum tam bu tarafa at. Gol yiyeceğiz. Kylian Mbappe koşuyor. Mbappe. Mbappe şimdi. Mbappe herkesten gitti. Mbappe ya. Sadece bir kişiden gidemedi. Hop. Kişi kaysaydı. Hop. Hocam ben kaymadım. Mbappe. Arkasından verdi Fernandes şimdi. Tamam Mbappe. Mbappe koşuyor. Mbappe. Çekil lan. Ne oluyor bugün Mbappe arkadaşlar? Düz bir şut atamadı ya bir tek. Sadece düz bir şut. Güzel pas Mbappe. Mbappe attı. Şimdi... Oy, kendi kalesine atacaktı. Oh, çok az kalmıştı aga be. Oy. Çok güzel. Arkadaşlar. Ble. Ble. Tila. Değişik sesler çıkartacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Tamam devam. Gördür gol. Ben öyle mi attım lan? Fernandes. Elif Elmas verdi basını Kimmich. Kimmich'ten güzel bak. Bernard. Kale boş. Affetmiyor lan. Adam olun.
Yavaş. Arkadaşlar Hollanda adam ol lan. Tamam bir gibi şu an. Tamam bir iki. Arkadaşlar bu videoya yedi bin like gelsin. Devam ediyorum. Yavaş lan arkadaşlar. Direkt başladılar. Tamam. Utuvi verdi basını Fernandes. Bruno Fernandes Kimmich. Lan koşsana. <clears throat> Ne oluyor lan? Kimmich onu alamaz. Hocam kendini. Arkadaşlar orada galiba bir dakika arkadaşlar, orada birisi yerde düştü. Karşı takım kendi kendini mi yere düşürdü? Arkadaşlar ben görmedim de siz görün. Eğer öyleyse yorumlara yazın. Ama neden böyle yapıyorsunuz beyler ya? Van Dijk'tan alır. Fernando. Fernandes affetmiyor. Ee, üç sıfır ise bir gol Mbappe, <clears throat> bir gol bilmem ne. Bir gün <laughs> Zortinges. Böyle oynayacağım. Yok oynayamam. iPhone arabasını verdim şimdi Hakan Çaldı. Ver lan, ters tutuyorum. Arkadaşlar telefonu ters tutuyorum. Hmm. <laughs> O adam bana acıdı lan. Devam ki. <clears throat> Dega burayı gördü. Kimmich. Güzel pas Durli. Oy! Arkadaşlar düşünsenize o gol yollamış Fernandes'in attı.
Delight. Aldım aldım o topu al. Ya dedim ya. Fernandes gol. Senin atacağın yere ya. Oğlum o nasıl atma? Direkten döndü. Da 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 da. Ya bu. Sana. üç sıfır mı? Oğlum ben... Hocam penaltı. Hocam penaltı. Bir git ya hocam, orada penaltı vardı ama adam beni öldürdü ama üç sıfır yendik. Aldık aldık. Arkadaşlar Neymar almama çok az kaldı yalnız. Bir dakika lan, ne oluyor? Arkadaşlar oyun bozuldu galiba. Ana arkadaşlar e-futbol parasına bakabilir misiniz? Ee, arkadaşlar bir yıldan sonra ya bir yıldan da az mesela e, yetmiş altmış günden sonra e, size bayağı çok ama ne yapalım, bayağı zor şey yapmak. E, onları yaparız. E, bunu koyayım. Sözleşmeye gelelim bir. Alalım mı arkadaş? Oo, bir dakika. Birisini alalım lan buradan. Türkiye'den herkes var oğlum. Arkadaşlar biz şunu çıkartacağız. Ana delik bakım nerede? Şey delik. Oyun bug'a girmiş arkadaşlar. Benimle mi oyunda olmuş? Hem burada. Mı?
Arkadaşlar buradan doksan dokuzlu Messi çıkartabiliriz. Hmm, buraya gelelim. Allah buraya değil. Ne? Ama burada şey vardı ya. Neyse arkadaşlar ben top açılımında e, hmm, hmm, ne yapalım arkadaşlar söyleyeyim ben. Buradan açacağız. Ama şimdi değil, bayağı iyi oyuncular var yalnız. Ee, burayı bitireceğiz. on bir kart bitireceğiz. Gelip şuraya açacağız. Bu Mbappe mi? Aga oyun benimle dalga mı geçiyor ya? Benim Mbappe'm var aga ya. Ama bu daha güzel Mbappe'ymiş. Sonra buradan çıkartacağız on bir, bitireceğiz. Burayı da bitireceğiz yani. Yani hepsi kolay bulunur ama e, arkadaşlar bunların hepsini çıkartmamı istiyorsanız ya az çıkartacağız ama iki sene bir sene falan olması lazım. Buradan çıkartalım mı beyler ya? Bir dakika. Ben hemen kontrol etmem lazım. Şu yetmiş dokuzlardan gelse var ya. Allah aşkına yok. Buradan arkadaşlar açmayalım. Buradan açmayalım. Yok yok yok. Biz şuraları açalım. Hmm, şurayı. Şurayı bitireceğiz. Şurayı bitireceğiz. Bir de şurayı bitireceğiz. İlk bundan başlayacağız, sonra bundan. Buradan Mbappe'yi aldık. Hayırlı uğurlu olsun demek lazım. Fernandes. İyi bak, Fernandes'i çok severim. Alalım lan. Mbappe çıkar. Başka Fransalı var mı? Aynen. Oğlum düşünsene burada. Arkadaşlar düşünsenize buradan Mbappe çıkmamış. Ama ben <coughs> paramı harcamayacağım sizin için. Arkadaşlar bir de e, babam şunu izin vermiyor almama. Mağaza. E, futbol paraları. Yani şunlardan hepsini almama izin vermiyor. Şundan alacaktım.
seksen dokuz T L şey alacaktım. Bu kadar para alacaktım. Ne oluyor? Hayır, bir dakika. Şundan alacaktım. Ee, pardon, hayır. yirmi bir T L mi yoksa seksen dokuz T L bunu alacaktım. İzin vermediği için. Öyle yani. Ama arkadaşlar ben yine de söyleyeyim. İzin verirse bir gün olacak. İzin verirse efsane bir gün. Efsane arkadaşlar, hadi bakalım. Baba. Baba.
Hı.
Şey gelmiş gelmiş. At topu hemen seksen dokuz T L bedava.
نه.
چرا اصلا میشه فردی؟
نه خریدم خواهم.
می‌خواستم seksen dokuz T L bedava. Lütfen.
نه بابا، بذار من سر صحبت کردم یه.
Hop. Ay, izin vermedi ya. Boş verin. Sadece bir kez izin veriyor. Ya arkadaşlar. Ben keşke izin verseydi ama. Geçelim. Paketler bunlar. Burayı açmayacağız. Burayı açmayacağız. Tamam, zaten gördünüz, ben onları açacağım. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay.